Merhabalar değerli dostlar. Efendim bu önemli videoyu bir öneri için çektim. Fakat önerinin altını da bir doldurmak lazım. Süper bono dedim. Yani bu işin kurtuluşu da efendim reçetesi de süper bono diye çıkıyorum. Çünkü döviz kurunun artık serbest bırakılması lazım. Anlaşıldı ki Merkez Bankası bu yükü daha fazla çekemiyor. Her gün üzülerek seyrediyorum. Yani gece yarılarında bir kuruş aşağı çekmek için büyük bir çaba gösteriyor. Sabah kalktığımızda bir önceki günden daha yüksek buluyoruz ama yine kontrol ediyoruz. Ekonomi yönetimi kendi ağzıyla itiraf ediyor ki dezenflasyon sürecinde biz kuru tutuyoruz diye. Bu iyi bir şey değil. Yani buna biz sürüklenen kur politikası diyoruz. 2001 yılında denedik, olmadı. Fiyaskoyla bitti. Bunun sonucu da pek iyi bitmeyecek. Şimdi bundan kurtulmak için ne yapmak lazım? Şimdi biraz geriye dönelim, hatırlarsanız. Yani bundan neredeyse 2 sene evvel bir KKM diye bir şey çıktı. Ondan sonra işte vay amma büyük enstrüman vesaire, bakın gördünüz mü dövizin yükselmesini önledi dedik. Pek öyle olmadı. KKM'ye rağmen ne oldu? 19 liradan ilk önce bir ay içerisinde 27 liraya, ardından da 30 liraya çıktı dolar. Demek ki kur korumalı mevduat insanlara aslında dövize benzer bir enstrüman önerdi. Ancak insanların döviz iştahını kapatmadı. Yani kur korumalı mevduatta faizin üstünde muazzam kazançlar elde edenler oldu. Yani takriben işte %40-50 civarında. Ama baktığımız zaman yani döviz tevdiat hesaplarında kimse boşaltmadı. Ondan sonra bir kısım da kenara tuttu. Hatta Merkez Bankası döviz kurlarını kontrol etmeye başladı. Tam net olarak anlaşıldığında insanların dövize olan eğilimi daha fazla arttı. Neymiş? O zaman hata demek dövizi tutmak. Dolayısıyla süper bono diye ortaya çıkardığım bu enstrüman aslında dövizi serbest piyasaya bırakıp çok fazla yükselmesini önlemek için en azından TL cinsinden tatminkar bir enstrüman önermek. Tam olarak kurguyu anlamamış bazı arkadaşlar. İşte KKM bankaların işine yarıyordu da süper bono nereden çıktı, bu da yük değil miydi diye. Şimdi anlaşılan bazı arkadaşlar hani ekonomist olduklarını söylüyorlar, genç arkadaşlar bunlar. Fakat analist kıvamından pek çıkamamışlar. O yüzden ben mecburen biraz daha hani net açıklayayım. Şimdi bir kere ilk insanların kafasında bir soru var. Yani mesela bunu bana çok soran oldu. Mesela Merkez Bankası döviz kuru serbest bırakıldığında zarar eder mi? Vallahi etmez. Yani niye etsin? Çünkü vatandaşlar doğrudan doğruya Merkez Bankası'na döviz satmayacak ki. Hepimiz işte bankaların uygulamalarından satıyoruz.
Serbest piyasaya gidiyoruz, satıyoruz. Evinde döviz tutmuş olanlar varsa serbest piyasada muazzam yükselişten sonra bir dinlenme olduğunda artık bundan sonra da yukarıya gitmez diyerek insanlar bir kısım dövizlerine gidip satacaklar. Ama Merkez Bankası'na satmıyorlar. Niye zarar etsin Merkez Bankası? Dolayısıyla arz talep dengesi içerisinde fiyatlar oluşacak. Nedir bu işin kuralı? Eğer çok sayıda alıcı varsa satıcılar fiyatı yukarı çekerler. Dolayısıyla marj açılır. Çok sayıda satıcı varsa da alıcılar fiyatları aşağı çekerler. Yine marj açılır. Yani marj eğer kapandığı zaman piyasa dengeye geliyor demektir. Bu sadece döviz piyasası değil, her piyasa için geçerli bir şey. Dolayısıyla ortada ne Merkez Bankası'nın, ne hazinenin, ne maliyenin herhangi bir kurumun zarar etmesi gibi bir durum yok. Etse etse amatörler eder. Aceleci olduklarından dolayı. Ha, Merkez Bankası da şunu diyebilir: ya keşke biz ucuzken şu dövizi kontrol ederken biraz kenara döviz alsaydık. Geçti borun pazarı. Kardeşim siz o size ait olmayan dövizleri dövizi tutmak için sattınız zaten. Yani alma kafasında değildiniz ki. O yüzden geçelim oraları. Yani geçmişte kalacak onlar. O yüzden serbest piyasaya geçildiğinde özellikle Merkez Bankası'nın elindeki bir kısım dövizi ta yukarıdan satma, ondan sonra yavaş yavaş sakinleşince de aşağıdan alma imkanı verecek. Yani zarar etmeyecek Merkez Bankası. O yüzden bu ön yargıyı bir kere sileyim. Peki süper bono KKM gibi bir yük yaratır mı? Her yanlış uygulamanın mutlaka bir faturası olur arkadaşlar. Yok öyle dünya. Yani yapılan yanlışlıkların herhangi bir bedel ödetilmeden ya da ödenmeden atlatılması pek imkan dahilinde değil. Nitekim 1994'ü gayet iyi hatırlıyorum. Finans kurumlarına çok yakın çalışıyordum. Süper bono yapıldı. Bedel ödetti ama başarılı oldu. Yani 13 bin liradan 42 bin liraya çıkan dolar kuru 30 bin liranın altına düştü sonra. Yani dolayısıyla döviz kurlarının önce serbest bırakılması, ardından süper bononun uygulanması lazım ki bir işe yarasın. Yoksa süper bono çıkar, hala doları tutmaya devam et, olmaz, çalışmaz, daha da beter şeyler olur. Dolayısıyla sizden ricam yetkili arkadaşlar ve uzman olarak kendini lanse eden sosyal medya ondan sonra yazıcıları, daha önce başarılmış işleri yapmak daha iyidir. Daha önceden denenmiş ama başarılmamış işlerde ısrar etmek iyi bir şey değildir. Tamam mı? Peki döviz kuru yükselince KKM yükü artmaz mı? Kardeşim zaten her şekilde artacak. Yani geçen yıl Haziran'da 19 liradan dolar sadece bir ayda 26-27 liraya çıkmadı mı seçimden sonra? Yani dolayısıyla KKM sahipleri onu çok kısa bir zaman içerisinde en az %40-50 kazanmadılar mı? Yani bu şartları ne çabuk unuttunuz? Şimdi demek kurlar serbest bırakıldığında ne olacak? Hani diyelim ki hani kafanıza koyduğunuz bir rakam var. Yani o rakam bile geçen seneki kazançlara anca değer. Hadi velev ki o kadar olsun ondan sonra. Demek ki geçen yılki kazanç kadar bir kazanç sağlayacak KKM sahipleri hiç bedel ödemeden ondan sonra atlatılması mümkün olmayan işleri, ondan sonra operasyonları sürekli olarak hani öyle olmaz mı, böyle olmaz mı diye. Arkadaşlar iş yapmak istemiyorsan hep bahane uydurursun. Dolayısıyla Haberiniz olsun. Bekledikçe bu iş fatura daha da yükselir. O yüzden bence hemen seçimden sonra yapılması lazım. Şimdi hocam döviz serbest bırakılınca enflasyon yükselir mi? Tabii Türkiye'de dövizin enflasyon üzerine geçiş etkisi var. Hepimiz bunu biliyoruz. Dövizi sabit tuttuğumuz için yalnız enflasyon yarattığımızı unutuyoruz. Arkadaşlar bakın, döviz yükselince enflasyon yükselir doğru ama dövizi kontrol etmeye kalktığınızda, yani piyasada değil kendinizce belirlemeye çalıştığınızda enflasyonu yükseltiyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Hem vatandaşlar hem de tüccarlar döviz kurunun bu seviyede kalmayacağını biliyorlar. Dolayısıyla tüm fiyatlama davranışlarını kendi akıllarından geçen döviz kuruna göre yapıyorlar. Bilmiyorum artık kaçtır o. Oho. Dolayısıyla bu durumun ortadan kalkması lazım. Yani piyasa kuru olacak ki insanlar diyecek ki dövizin gerçek piyasası bu, fiyatı da bu. Ben de ona göre fiyatlayacağım derler. Ama 1-2 hafta yüksek kalabilir, doğrudur. Ama enflasyon üzerinde menfi etki yapmayacak. Tam tersi ondan sonraki aylarda olumlu tesiri yapacak. Niye? Çünkü sakinleşecek. Sakinleşmesi için de yapılması gereken bir şeyler var. O yüzden süper bonoyu ileri sürüyoruz. Yani yanlış anlamayın. KKM'den kurtulmak için süper bono çıkarılmıyor. Döviz kurunun serbest bırakılıp sağlıklı bir hayata dönmemiz için süper bono çıkarılıyor. Yani tam anlayamadı arkadaşlar sistemin ne olduğunu. Yoksa niye ben durup dururken süper bonoyu önereyim? Şimdi biz dövizi tuttukça bu seviyeler daha da yükselecek. Haberiniz olsun. Yani insanların aklındaki seviyeler daha da ileri gidecek, daha da ileri gidecek. Şimdi bana sorarsanız ekonomi yönetimi böyle bir karar verir mi? Cevap veriyorum. Hayır, yapmayacaklar tabii. Çünkü kimseyi dinlemiyorlar. Yani Merkez Bankası yönetimleri eskiden açıktı. Yani ekonomistlerle konuşurdu, analistlerle konuşurdu. Şimdi yapıyorlar mı bilmiyorum ama duymuyoruz, kulağımıza gelmiyor. Tamamen içine kapadık. Ben bilirim kardeşim falan diye. Böyle ihracatçıya bile ihracat nasıl yapılır onu öğretmeye kalkan Merkez Bankası yöneticileri var. Yani şimdi bunlara dikkat etmek lazım. Böyle olmaz. Yani biraz etrafı dinleyecekler. Yanlış doğru önerileri alın, bir kağıda yazın. Yani bütün her şeyin iyisini siz düşünemezsiniz. Yani dolayısıyla 31 Mart seçimlerine kadar zaten bir adım atacaklarına inanmıyorum ama bundan sonra da atmayacaklarına eminim. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Sayın Bahçıvan zaten söyledi. Yani seçimden sonra bir değişiklik olacağına inanmıyorum. Yani ama şunu söyleyeyim, döviz kurlarını kontrol etmeye devam edip piyasanın ağzına bir parmak bal çalabilirler. Mesela ne olur? Nisan ayında gerçekten 500 baz puanlık bir artış yaparlar. Sene sonuna kadar da böyle gider. Ama ben diyorum ki bakın, döviz kurlarını tutmaya devam ettikçe faiz artışlarının hiçbir anlamı yok. Mesela aynı şeyi söylüyorum. Süper bonoyu çıkardın ama hala kurları tutmaya devam ediyorsun. Hiçbir anlamı yok. Yani biz bunu niye yapıyoruz? Türk lirasının gerçek değerinin artık ortaya çıkması için. Yoksa bu olmaz.
Peki soru, bu şekilde devam eder mi iş? Vallahi devam etmez. O yüzden en akıllıcası 31 Mart'tan sonra kurların serbest bırakılması. Birikmiş gazın salınması. Yani genel seçimlerden sonra bu bir kısım yapıldı, sonra tekrar vazgeçildi. Yani bir gerçek değerini bulacak, yaşasın, sakinleşecek dedik. Yine Merkez Bankası kurları kontrol etmeye başladı. Dolayısıyla yerel seçimlerden sonra aynısı yapılır. Yine bir kısım serbest bırakılır. Ondan sonra 1-2 yıl daha böyle gideriz vesaire ama yani ben şöyle diyeyim, yani öneri getirenleri mutlaka parasal mekanizmanın nasıl çalıştığını iyi biliyor olması lazım. Burada bir kafa karışıklığı var. Yani ben süper bono dediğimde mesela birisi itiraz etmiş. Kardeşim KKM'nin ne günahı var falan. KKM iyiydi. Süper bono daha mı iyi olacak? Ya arkadaş biz bak yine anlatıyorum. Döviz kuru serbest kalsın ki Türk lirası gerçek değerini bulsun. Arz talep dengesi çalışsın. Serbest piyasa oluşsun. Bunun yan etkilerini gidermek için de vatandaşı panik halinde dövize sevk etmemek için de bir süper bono icat edilsin diyor. Sen kurguyu tam anlamadığın için o eleştiride bulunuyorsun. Olabilir, eleştirileri dinliyoruz da biraz para mekanizmasını, parasal mekanizmayı iyi bilmek lazım. O yüzden yapacaklar mı süper bonoyu? Vallahi yapmayacaklar. Birkaç bankacı dün beni aradı. Dedi ki Emre'cim hakikaten yapılacak mı bu? Yapılırsa çok iyi olur diyor. Tamam bakın bak bankacılar bile süper bononun yanında. Yani <clears throat> siz anlasın bankacıların işine yarıyor KKM falan diyorsunuz ama bak değil, bankacılar öyle düşünmüyor. Biz bankacılık yapmak istiyoruz diyorlar. Daha düşük faizler görmek istiyoruz. O yüzden bir kısım bedel ödemeye hazırız diyorlar. Ama bu olmaz. Hiç bedel ödemeden, hiçbir bedeli ödetmeden yapılmış, alınmış olan yanlış kararları değil mi, üstesinden gelemeyiz. O yüzden meselelerin böyle üstünden atlayayım, arkasından dolanayım falan olmaz. İçinden dümdüz geçeceksiniz arkadaşlar. İçinden dümdüz geçilmeyen bir probleme hayatta çözüm bulamazsınız. O yüzden hayatta da bu beni şiar edinmişimdir. Yani problemi yüzleşirim, göğüslerim, çözmeye çalışırım. Ya aklı başında insanların bunu yapması lazım. Hayır, sen problemi görmezden gelip üstünden atlayıp arkasından dolaşırsan olmaz. Bir de bu herkes ana akım iktisatçılara kafayı takmış. Ben bu arada ana akım iktisatçı falan değilim. Ha. Haberiniz olsun. Yani ben sürekli alternatif geliştirmeye çalışan bir insanım ama ana akımda bazı şeyler de doğru. Çünkü binlerce yıl kan ve gözyaşıyla yazılmış o tecrübeler. O yüzden sebep sonuç ilişkileri karma karışık oldu, kabul ediyorum. Günümüzün modern dünyasında, hatta postmodern dünyasında ama iktisatın yani ekonominin binlerce yıldır bilinen gerçekleri ve doğruları test edilmiş. Ondan sonra doğruları eleştirmeye bir mana görmüyorum. Yani niye eleştiriyorsun? Yani yeni bir şey önermiyorsun ki eleştiriyorsun. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın diyaloğa açık olması, Ekonomi yönetiminin diyaloğa açık olması, çözüm önerilerini değerlendirmesi ve şunu dememesi lazım. Yani faydalı bir öneri geliyor ama onlar dedi diye ben yapmam falan gibi bir komplekse falan girmemesi lazım. Ben anlıyorum, orada bazı ruh halleri var. Kardeşim biz boşuna mı okuduk, işte boşuna mı matematik biliyoruz, işte boşuna mı buralara geldik falan. Boşuna gelmediniz tabii ama yani istişare çok önemli bir mekanizmadır. İstişare etmeye gayret edin. İnsanların fikirlerini dinleyin. Ha dersiniz ki süper bono değil şunu icat edin. Tamam olur, eyvallah, onu da yapın. Ama biraz öneri dinleyin. Yani hiç öneri dinlemeden dümdüz bodoslama başarılı olmayacak bir işin peşinde koşuyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Şu anki görüntüde de bir başarı yok. Yani her gün sürekli adım adım yükselen ama enflasyonun gerisinde tutulmaya çalışan bir döviz kuru başarı değil. Yani döviz kuru tutuldukça enflasyonun yapışkan hale gelmesi başarı değil. Faizlerin bu kadar yüksek olması başarı değil. İnsanların kredi olanaklarını kısıtlamaya çalışmanız başarı değil. Tamam mı? Sonra kredi kartlarına kafayı takmanız başarı değil. Şimdi dolayısıyla hani başarılı işler sadece söylemle olmaz, biraz eylemle olur. Dolayısıyla önerileri dinleyin arkadaşlar, tamam mı? Yani beni dinlemeyin, önemli değil ama en azından başka insanlar da var, kıymetli insanlar da var. Onları dinleyin. Hadi kolay gelsin.